Bazı insanlar şu soruyu sormaktadır. Kur'an-ı Kerim madem gerçek bir kitap ise neden Hristiyanlar ve Yahudiler Kur'an-ı Kerim okuyarak Müslüman olmuyorlar diye soru soruyorlar mesela. Madem o kadar mesela çok okumuş bilgili Hristiyanlar var ve yüksek okumuş Museviler var mesela veyahut da başka milletten olup da yüksek okumuş insanlar var. Bunlar neden peki Kur'an-ı Kerim'i okuyarak kendi ana dillerinde ve onun neticesinde Müslüman olmuyorlar diye sorduğumuzda bunu genelde bizim muhafazakar Müslümanlar merak ediyor. Onlara o zaman şu soruyu sormak gerekiyor. Siz Kur'an-ı Kerim okuyarak mı Müslüman oldunuz? Yoksa siz tesadüfen kendinizi Müslüman bir ailede mi buldunuz? Eğer siz Hindistan'da doğsaydınız ineğin peşinden gidecektiniz veyahut da başka bir yerde doğsaydınız başka bir dine mensup olacaktınız. Yani siz tesadüfen anne babalarınızdan duyduklarınıza yola çıkarak mı Müslümansınız yoksa Kur'an-ı Kerim okuyarak mı Müslüman oldunuz? Hangi Müslümanlığı taşıyorsunuz? Onu merak ediyorum.